Tabii hangi toplumsal kesimde karşılığı olacağı sorusu önemli. Ee, yani Türkiye'nin ortalamasına baktığımız zaman <clears throat> kimlik gerginlikleri açısından Türkiye hala e, çok keskin bir noktadır diye baktığımız zaman buna evet yanıtı vermek mümkün değil. Dolayısıyla muhtemelen pek çok yerde bunun karşılığı e, çok somut olarak olmayacaktır. Yani bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde değiliz. yirmi sekiz Şubat günlerinde değiliz. E, dolayısıyla ortada dini değerlere yönelik bir saldırı üstünden e, sistematik olarak yürüyen bir muhalif siyaset yok. Tam tersine Kılıçdaroğlu'nun e, girdiği hat ve verdiği mesajlar e, mütemeyi, mütedeyyin insanlara da, dindarlara da, farklı kimliklere de kucak açan bir söylem. Dolayısıyla bunu bir kere böyle bir teslim etmek lazım. Ama bu tek başına e, bir anlam taşımaz. Önemli olan burada Tayyip Erdoğan'ın e, ne yapmaya çalıştığı ve bu unsuru, yani seccade meselesini nasıl bir paketin içine koymaya çalıştığıdır diye düşünüyorum. E, Erdoğan'ın elinde hakikaten bu seçimlere doğru giderken psikolojik üstünlüğü kaybetti ve elinde de çok yeni kurucu unsurlar yok toplumu ikna etmek için. Vaat e, hususunda e, çok e, malzemesi yok diyelim. Böyle olduğu oranda tabii bu tür e, çatışma unsurları, değerleri ayaklandırma unsurları, değer savaşı ilan etme, kimlik üstünden yol alma, bir tür popülizmin işte ifade ettiği toplumun bir kısmının gayrimeşru bir kısmının meşru olduğu vurgularından yola çıkma ve bu şekilde bir milli kimlik temsili, milli ve dini, dini kimlik temsili üzerinde bir tahkimat dili, bunu milliyetçilikle, devletçilikle, genişlemeyle birleştiren klasik bir sağ siyaset e, cephanesi dışında elinde bir şey kalmadı. Dolayısıyla her şeyi bunun içine katarak kullanmaya çalışıyor. Tabii seccade lezzetli bir şeydi onlar için. Seccade evet e, hem e, e, İslam açısından, inananlar açısından önemli bir sembol, hem de e, dindar kesim için bir kutsal. Yani bir eve ayakkabıyla girilmemesi e, dahi e, seccade e, ile ilişkilendirilir, seccade yere baş konması ile ilişkilendirilir vesaire. E, <clears throat> dolayısıyla bu çok kolay bir şey ve bunun üstünden yola çıkması çok şaşırtıcı değil. Yani ne görüyoruz ortada? Savaşçı, karşı tarafa saldıran, haksızlığı bu kez söylemde inanılmaz seviyelere çıkaran e, elinde cephane kalmamış bir e, siyasi liderin seçim kampanyasını kimlikler savaşı haline çevirdiğini görüyoruz. Seccade bu unsurların bir parçası. İşte bir taraftan da dönüyorsunuz, görüyorsunuz H D P'ye. H D P ile buluşmasına yüklenerek terörist e, imasında bulunuyor. Dolayısıyla hep öteki ve e, dışlayıcı, yani rakip olarak meşru e, ve onunla kimi tematik konularda yarışan bir lider olarak Kılıçdaroğlu'nu görme yerine kabul edilmez olanın, dışlanması gerekenin bir simgesi, taşıyıcısı olarak görüyor ve kampanyasını bu şekilde sürdürüyor. Terörist demekten tutun işte değerleri tanımaz bir din düşmanı demeye kadar giden bir bakış bu. Bizden değil, bizim değerlerimizden değil ve bizim ortak ilkelerimizden, ortak çıkarlarımızın parçasında, parçası olmaktan uzak bir insan tanımı. Temel olarak böyle düşünüyorum. Tabii bu seccade işi nasıl oldu o da ayrı bir tartışma. <laughs> O seccadeyi oraya kim koydu? Salonun ortasında seccade o esnada ne yapıyordu? Evet, seccadeler alınırlar, salonun ortasına koyulurlar e, ve orada namaz kılınır. Ama kılındıktan sonra hepimiz evlerimizden biliriz, hatırlarız ki namazını kılan seccadesini toplar. Seccade ortalık bir yerde kalmaz. Genel olarak yüksek bir yere, e, bir dolabın üst e, katına bırakılır ya da bir çekmeceye konulur ki e, gerektiği zaman e, kullanılsın ve ayak altında olmasın diye. Nasıl o seccade ayak altındaydı? E, Hele bir ziyaretçinin geleceği anda sanki insanın aklına, ben kumpasçı değilimdir ama <laughs> birinin onu oraya bırakmış olma ihtimali var. Onu Erdoğan da basabilirdi. Ee, Öyle bir yerde ki bu seccadenin duruş biçimi e, ve durduğu yer. E, Dolayısıyla bu da bir mizanseni andırıyor. yirmi sekiz Şubat mizansenleri gibi. E, Ben çok ciddiye almıyorum açıkçası ve bunun çok sonuç vereceğini sanmıyorum. Kampanyanın birkaç gününü alacaktır. Birkaç gün sonra gerçeklere tekrar e, geri dönülecektir. Tayyip Erdoğan'ın çünkü yüzde kırk birlerden ya da yirmi üç milyon oydan yukarıya çıkabilmesi için bundan daha fazlasına ihtiyacı var. Ee, Kılıçdaroğlu'nun savunmasına gelince e, özür diledi. Evet, e, yani özür dilemesini bile ben fazla bulduğumu zaman zaman e, düşündüm. Çünkü özür dilenecek bir şey yapmadı. Yani camiye ayakkabılarıyla girmedi. Ya da kutsal bir mekanı o mekanın gerektirdiği e, kıyafetle girmemezlik yapmadı. E, e, yanlışlıkla görmeden bir e, yerde halının üstüne bırakılmış bir seccadeye bastı. Aslında söylemesi gereken şey şuydu: biz değerler barışını e, ifade ediyoruz. Değerler barışını istiyoruz. Böyle e, unsurlar üstünden tartışmaya girmek doğru değil diyebilirdi. Çünkü böyle olunca karşı tarafın gündemine parçası oluyorsun. Özür dileme noktasına itiliyorsun e, diye düşünüyorum. Yani özetle seccade meselesi seccadeden fazla bir şey diye düşünmekteyim. Tayyip Erdoğan'ın biraz aynası.